Arkadaşlar merhaba, biz şimdi boş oda gibi bir yere geldik. Boş ev gibi bir yer. Böyle bayağı da uzun bir şey. Böyle odalar var.
Hadi gidelim bakalım ne var burada acaba?
Bir sesler ses duyduk bir.
Esrarengiz bir yer sanırım.
Bilmiyorum. Tamam.
Baksanıza sesim bile yankı yapıyor.
Ama ben gitmesem olur mu?
Aa.
Korkuyorum gerçekten.
<laughs> Neden gitmiyorsun?
Anne sen gitsene.
<laughs> Ben kaçtım. Aman Allah'ım. Bu da ne?
Olamaz.
Bu ne? Bu ne?
Galiba katil öğretmen Baldi.
Korkunç Baldi gelmiş.
Aa, öldü.
Korkunç Baldi. Korkunç Baldi.
Git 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 git. Aa, bayıldı.
Korkunç Baldi varmış burada aslında. Baldi? Are you? <laughs> Bize de vurdu.
Ama köpek gibi bir şey böyle kafası.
Baldi. Bu çok kızgın bir Baldi arkadaşlar. Kızgın öğretmen Baldi. Irmak'la Çınar'ı dövüyor.
Aa duvar.
Irmak yaralandı sanırım.
Hayır, yarama kolum duvara. Ay.
Baldi. Bize de cetvelini vur hadi Baldi. Cetvelini.
Ya.
Kaçın kaçın.
Baldi. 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 Cetvelinle bize de vur hadi. Oh, bize de vurdu. Kızgın öğretmen Baldi.
Götürmeye çalışıyorum.
Olamaz. Beni öldürecek.
Arkadaşlar, biz aslında size korku dolu bir video çekecektik ama bizim ufak <laughs> Baldi düştü.
Baldi coştu. Ey ey ey.
<laughs>
Baldi. Aa, ya vurma acıtıyor.
Bizim Baldi'miz çok hareketli değil mi?
Acıtıyor vallahi acıtıyor bak yeter. Acıtıyor.
<laughs>
Vallahi acıtıyor.
Kızgın Baldi.
Sen oradan geçme. Ya nasıl? Ya bir şey olmuyor.
Arkadaşlar, ben size azıcık gezdireyim mi gizemli?
Gizemli yerlerde.
Burası oda.
Ne odası ya?
Aslında biz şu an şeydeyiz. Böyle bir tarikat odası, ya tarikat odası nereden çıktı ya?
Wow. Tarikat mı?
Hani deprem deprem olursa diye toplanacak yer, Allah korusun.
Allah korusun.
Yangın falan çıkarsa burada toplanacakmışız. Ama çok saçma geldi.
Burayı da bana ırmaklar öğretti biliyor musunuz? Ben hiç bilmiyordum.
Arkamdan bir şey geliyor mu?
Ay, ay, aman Allah'ım.
Gelmeden topla. Yürü bak, gel. Gel gel. Hadi arkadan.
Ay çok korkunç.
Bye.
Baldi, Baldi.
Odalara da bakalım ben.
Karanlık arkadaşlar. Aa, buradan da çıkış var mı?
Aa, buradan çıkış var. Bak.
Başka bir yere çıkıyorsa biz yine girdiğimiz yerden çıkalım, <laughs> bence kaybolmayalım.
Kaybolmak da değil. Ben buradan biraz tırsım.
Neden tırsıyorsun ya?
Karanlık. Ben karanlıktan tırsım. Bakın burada ışık var. Buranın ışıkları hiç bilmiyorum.
Evet ya, bu taraf niye yanmıyor acaba?
O yüzden tırstım. Burada da iki tane
Arkadaşlar,
Çınar'dan.
Baldi nerede?
Burada işte.
Geliyor Baldi. Kaçın! Kaçın Irmak! Kaçın çabuk!
O gidiyor deprem.
Kaçsanıza.
O da burada.
Baldi'den. Ah, Baldi yaralandı sanırım. Baldi yaralandı.
Biz Baldi'yle arkadaş olduk.
Baldi ile arkadaş mı oldunuz? O zaman hadi bay bay yapın.
Bay bay.
<laughs> Hadi Baldi bay bay yap.
Arkadaş.
Siz de döver gerçekten.
Son son son.
Baldi, korkunç Baldi.
Baldi, Baldi bana bak.
Dur. Çınar, biraz bu tarafa gelsenize. Ben buradan çekeyim, çok şey oluyor. Baldi.
Öpme, öpme.
Baldi. Baldi geliyor arkadaşlar.
Koş Baldi. Granny var.
Aa, Baldi. Baldi öğretmen.
Baldi anlatın dikkat para düşebilir.
Baldi öğretmen.
Arkadaşlar burada dikkat parça düşebilir yazıyor. Çınar buraya dikkat para düşebilir anlatmış.
<laughs> Haydi o zaman bay bay yapın arkadaş.
Ya son son son.
Birazcık daha mı?
Son.
Tamam.
Baldi canım benim.
Allah ben bir son falan değil. Direkt eve çıkıp şey yapmak istiyorum. Çünkü bu Baldi'den biraz tırstım.
Bakayım. Bakayım. Baldi Çınar'ı.
Öptü. Seni de öpsün Baldi Irmak'cığım. Hadi. Hadi. Bakayım. Aa, Baldi. Bakayım. Çınar çok güzel oldun. Hadi o zaman bay bay diyelim.
Çok çok.
Tamam.
En son biz Baldi ile arkadaş olduk.
Biz saklanayım. Yere saklanalım.
Saklanalım gel.
Sos bir daha yapayım.
Nereye saklanalım?
Ben de burası.
Gel buraya saklanalım. Gel gel. Ben seni buraya saklayacağım. Gel. Gel gel. Buraya saklayacağım. Gel.
Gidiyorum ben.
Burada bak mutfak var, gördün mü?
Aa, mutfak.
<laughs> Aa, su bile akıyor. Ay, yıkıyor musun Baldi'nin öptüğü yere? <laughs>
Komik gözüküyor, ne yapayım? Hadi anne ya.
Benimkini de benimkini de.
Bir daha yapayım.
Keyifli mi? Evet.
Bir daha yapayım.
Ne yapalım?
Bir daha yapayım.
Tamam. Hey dostum. Hey.
Biraz kırmızı şey var ama.
Baldi öğretmen.
Benimki?
Sevgili hafif kırmızı şöyle.
Arkadaşlar.
En son oraya giderken korktum.
Evet.
Korkmuş Irmak. Siz bence çok korkutucu.
Oha, korkunç bakış attı. Şöyle yaptı.
Korkunç.
Bakın dur dur, çekin mi? Gidin mi?
Şöyle benim yanıma gelin.
Wow.
Yaptı.
Bakalım.
Bak Irmak sana daha demin şöyle yaptı orayı.
Wow.
Biraz şey sesi.
Aman Allah'ım.
Öğretmenim. Ben ödevimi yaptım.
Benim ödevim.
Abla ödevini yapmamış değil mi?
Ya neden ben ya?
Çünkü ödevini yapmamış.
<laughs>
Yalan, yalan söylüyor.
Ödev yoktu. Benim de yoktu.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Ya çok
Görüşürüz.
Ya anne ya. Hayır baba demeyin.
Bay bay diyelim artık.
Ya anne hayır.
Baldi.
Arkadaşlar Baldi'nin Korkunç yoksa benim, ben mi? Bakın.
Arkadaşlar Baldi mi daha korkunç yoksa?
Aa, dur dur bekle. Yapacak mı? Burada dur, vurma. Vurmak yok da Bak.
Vur vur. Tamam geçti.
Ay. Dur kaçıyor.
Dur. Şurada dur. Tamam bekle.
Burada dur, sabit dur.
Tamam tutuyorum ben bunu.
Kenara dur.
Baldi kameraya bakın.
Tamam korkunç yoksa ben mi?
Bekle dur bekle.
Vay, Baldi mi korkunç yoksa Çınar mı arkadaşlar? <gasps> Ah.
Ha?
Yoksa Granny mi?
Ben de.
Bakalım Irmak da yapıyor.
Yok.
Oo.
Yok yok olmadı.
Hayır yap dur yap.
Sen de yap Çınar.
Son.
Bak bak bir dakika.
Anne, anne ya
Arkadaşlar.
son. Anne
Bakın bakın bakın.
Ay çok korkunç.
Yok olmadı.
Aman Allah'ım, yok onunki de olmuyor.
Anne bir daha.
Benimkine bak.
Sen de yap Baldi. Sen de yap.
Yarısı giriyor yarısı girmiyor değil mi?
Sen de yap.
Benimki tam mı?
<laughs> Baldi.
Hı?
Şimdi tamdı.
Ay Baldi. Dur bakayım.
Tam şu an.
Baldi. Ay çok güzelsin Baldi.
Ben. Bir bak bana.
Baldi. Aa, Çınar'a bakın ya, hayat.
Baldi mi daha korkunç ben mi?
Bence sen. Senin adın da başka bir şey olsun. Baldi.
Bir daha, bir daha. Çınar canavarı.
Baldi bir daha yap. Baldi bir daha yap. Baldi gitti arkadaşlar.
Evet. Hadi bizim de evimize gitme vakti geldi. Bay bay.
Aman Baldi çıktı.
Burası soğutmuş ve hiç farkında değilmiş.
Evet.
Hadi bay bay.
Ya bu vurmuyor bize ya.
Hadi.
Ya anne ya hayır ben.
Tamam azıcık da evde yapalım. Evde Baldi olalım.
Hadi. Ya anne hayır.
Yeter artık.
Bir daha.
Tamam bir daha yapıyoruz hadi.
Sonra.
Küçük Baldi nerede? Küçük Baldi nerede? Buradaymış. Çınar ödevini yapmadığı için
Yalancı yaptım. Ödev de yoktu ki zaten.
Baldi öğretmen Çınar'a
Dur benim ödevim yoktu. Ödevim bitti artık.
cetvel.
Çalıştım, çalıştım ben, bitti ödevim. Ablanınki bitmemiş.
Evet.
Gerçekten Baldi ödev bitti.
Bizim videomuz da bitti.
Baldi öğretmen ben yapmadım ödevimi. Ah.
Hayır buraya buraya. Şuraya vuracağım.
Of.
Acıdı mı?
Of elim.
Bir daha, bir daha vur. Vur vur vur.
Ah çok acıdı. Çok acıdı.
Ben de yapmadım.
İmdat. Çok acıyor. Haberiniz olsun.
Cetvel tahta değil ya.
Çok, ben de yapmadım.
Hadi gidelim.
Oha!
Oh.
Anne
Hadi merdivenlerin orada da çekelim Baldi. Hadi kapıyı açın.
Baldi merdiven. Baldi asansörde.
Hadi asansörde de.
Baldi asansörde bakalım ne yapacak.
Okus pokus akraba bakalım.
Buyurun.
Hadi aç bakalım oradan ne gelecek? Granny mi gelecek yoksa?
Böyle böyle böyle.
Ya vallahi gelirse altıma sıçarım.
Ya oraya tutmak
Granny. Granny.
Granny gitti eve.
Ay Çınar çok ayıp. Çınar.
Çınar anlamıyor musun?
Ha, sen doğru düzgün basmayı bilmiyorsun ya.
Ben de öğretmenim.
Öyle basılmıyor. Yani neredesiniz bir duyayım.
Evdeyim. <laughs> Granny eve gitmiş herhalde.
Granny.
Ben de zaten seçiyorum.
Kimse yok değil mi asansörde?
Granny kameralarda bakalım mı?
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Bak kamera.
Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Ya anne hayır.